Çalca mahallemizdeki bu çocuk parkımızın ve daha önce yapmış olduğumuz hizmetlerimizin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Mahallemize yapılmış olan ve parkımızın ve diğer hizmetlerin Kütahya'mıza ve mahalle halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Arkamızda gördüğünüz çocuk parkımızda gerekli tüm fiziksel donatılar çocuklarımıza uygun bir şekilde yapılmış olup gerek belediyemizin Fen İşleri Müdürlüğümüz ve Park Bahçeler Müdürlüğümüz başta olmak üzere gerekse yüklenici firmamızın tüm çalışanlarına huzurunuzda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii hizmetleri yapmak onur. Millete hizmet etmek en güzel çalışmalardan birisi ama hizmetlerin korunması ve hakkıyla kullanılması da mahalle sakinlerimizin özverisine bağlı. İnşallah uzun süre gençlerimize, çocuklarımıza hizmet eden bir park olur diyorum.